Mevlana der ki, kaderimi ben seçmedim. Rabbim ikram etti. Elhamdülillah. İyiyim desem yalan olur. Kötüyüm desem inancıma dokunur. En iyisi şükre vurayım dilimi. Belki o zaman kalbim kurtulur. Duam belli, duyan belli, gerisi takdiri ilahi demiş. İnsanı öğrendim, sonra da insanların içinde iyiler ve kötüler olduğunu. Sonra da her insanın içinde iyilik ve kötülük bulunduğunu öğrendim demiş Hazreti Mevlana. Dua ve ibadet Allah ile olmaktır. Allah ile olan kimse için ölüm de hoştur, ömür de. Fakat Allah'ı kalbinde bulamayan kişiye ise ab-ı hayat bile ateştir demiş Hazreti Mevlana. Sıkıntılar misafirdir. Gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmektir. Bir dua et. En acıyan derdin için, en hüzünlü anın için. Bir dua et, şükrün olsun. En mutlu günün için. Aldığın her nefes, gören gözün, tutan elin, yürüyen ayağın, dönen dilin için. Bir dua et, gariplere, yolda kalmışlara, kimsesizlere derman olsun. Bir dua et, bir parça ekmeğe muhtaç olanlar için, hastalara şifa için. Bir dua et, mazlumlara yoldaş olsun. Bir dua et, yürekten olsun. Güzel kelimeler söyleyin ki güzel ihtimaller uyansın. İnsanın kaderine müdahalesi buradadır. Yükümüz ağır, sen kolaylaştır Allah'ım. Biz bilmiyoruz, sen bize öğret Allah'ım. Biz unutkanız, sen bize hatırlat Allah'ım. Biz noksanız, sen bizi tamamla Allah'ım. Kullarım, eğer isteseydiniz verirdim buyurdu. Ne kadar rahmet hazinene ait nimetler var ise sen bize lütfet Allah'ım.